Evet abi. Bunu o zaman sorayım. Bence tam senlik güzel bir soru. Hiç umutsuzluğa kapıldığın bir an oldu mu? Ve olduysa nasıl üstesinden geldin?
Yani umutsuzluğa kapıldığım an aslına bakarsan bizim bulunduğumuz sektördeki rakiplerimiz aşırı devasa olduğu için çok oluyor. Ama her zaman üstesinden yaklaşık bir hafta iki hafta depresyona girdikten sonra geliyoruz yani.
Tekrar.
<laughs> Önüne bir alternatif koyarak çözüm sağlıyoruz. Ama iş hayatında yine ben cevap vereceğim buna. Ha, bu şekilde oluyor.
Peki abi üstesinden gelirken nasıl atlatıyorsun onu? Yalnız mı kalmaya ihtiyacın var? Neler yapıyorsun yani?
Ya tamamen yalnız kalıyorum aslında. Hiçbir şeyle uğraşmıyorum. Kendimi soyutluyorum bütün dünyada. Sadece düşünüyorum ne yapabiliriz bu kriz anından kendimizi çıkartabilmek için. Ortalama bir hafta sürüyor. Bazen 3 ay sürdüğü oluyor. Ama bir şekilde üstesinden geliyoruz yani.
Abi dürüst cevap verdiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bu kadardı konseptimiz.
O zaman kalkıyorum.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim.